Yaşanan yıkıcı deprem felaketinin ardından ilk günden itibaren yardım yapmaya ve yaraları sarmaya başlayan İskenderun Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi gönüllülerle birlikte yardımlarını sürdürüyor. Bölgedeki milletvekilleri de dayanışma için kilisede bir araya geldi.
Yaşanan yıkıcı deprem felaketinin ardından ilk günden itibaren yardım yapmaya ve yaraları sarmaya başlayan İskenderun Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi gönüllülerle birlikte yardımlarını sürdürüyor. Bartın Milletvekili Aysun Bankoğlu, Samsun Milletvekili Neslihan Hancıoğlu ve Kütahya Milletvekili Doktor Ali Fazıl Kadap'la birlikte Katolik Kilisesi'ni ziyaret eden Hatay Milletvekili Suzan Şahin, ilk günden bu yana kilise çatısı altında yapılan hizmetler, yardımlar hakkında bilgiler aldı ve eksikliklerin giderilmesi noktasında sözler verdi. Eğitimlerinden uzak kalan çocuklar için sınıf oluşturma projesi kapsamında yirmi dört kişilik çadır sözü veren Şahin, bir saat içinde çadırları kiliseye gönderdi. Su sıkıntısı yaşayan kilisenin su sorununu çözmek için de yetkililerle görüşen Şahin, bu sorunun da ivedilikle çözüleceğini söyledi. Felaketin ilk gününden bu yana kilise bünyesinde yapılan yardımları takdirle karşıladıklarını ifade eden Şahin, her zaman destekçileri olduklarını da önemle vurguladı. Ziyaretten ötürü memnuniyetini dile getiren Anadolu Havarisel Vekilliği Episkoposu Genel Vekili Peder Antoine Ilgıt, vekillere desteklerinden ötürü teşekkür etti. En büyük sorunlarının su sorunu olduğunu ifade eden Peder Ilgıt, sorunu çözme noktasında girişimlerde bulunan Vekil Suzan Şahin'e minnettar olduklarını dile getirdi. Kilise sorumlusu Can Sadredin de gelen konuklara yapılan ve yapılması planlanan çalışmalar hakkında bilgiler aktardı.